iki bin yirmi model üç bin sekiz aracımız Adblue arızasıyla geldi. Adblue arızasını giderdik aracın. NOx enjektörü arızalıydı. Biz komple yazılımla beyinden genel olarak iptal ettik. Yani iptal etmedik daha doğrusu. Çözümünü sağladık. Adblue çözümü yapıldı. Aracın da doksan bin kilometrede olduğunu ve bu kilometrelerin trigger için de sıkıntılı olduğunu araç sahibine söyledik. Araç sahibi de tabii bir olumlu karşıladı. Trigger'inin ve devir daimin yapılmasını da söyledi zaten ayrıyetten kendisi de. Trigger, devir daim doksan bin bakımı, mazotlu komple bakım yapıldı araca. Ayrıyetten de dediğimiz gibi Adblue arızası giderildi arabanın. Çözümü yapıldı. Bu AdBlue'nun zaten araştırmışsınızdır az çok nasıl bir şey olduğunu. Yakıtın, egzozdan çıkan yakıtın emisyonunu azaltmak için salgıladığı bir yakıt daha var. Gel kardeşim bak burada Adblue. Deponun hemen yanında burada koyuluyor kardeşim. Bunun üzerindeki şu kitapçık harfi, kitapçığa bakmadan su falan koymayın anlamında. Kitapçı okuduğun zaman zaten su koymayın anlamına geliyor. Adblue su değildir çünkü. Bir katkı sistemidir. Katkı yakıtıdır yani. Burada da arabanın normal mazot, dizel yani. Dizel yakıtı buradan. AdBlue'su buradan. Yalnız Adblue yerine çok sık karşılaştığımız arızalar su koyuluyor arkadaşlar. Su koymayın. Adblue koyun. Çözümü yani Adblue koyup çözüme ulaşmak istemiyorsanız, çözüm yaptırmak istemiyorsanız, iptal etmek istemiyorsanız Adblue koyun. Su koymayın. Bütün sistem çöküyor.